Deprem oluyor. Deprem oluyor. Gel yanımda dur, yanımda dur.
Öğretmenim bana bir şey Allah'ım
Osmaniye'de 5.1 büyüklüğünde meydana gelen depremin ardından panik yaşayan vatandaşlar sokaklara döküldü. Osmaniye'de saat 18.48'de merkez üssü Düziçi ilçesi olan 5.1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem yerin 7 kilometre derinliğinde kaydedildi. Öte yandan sarsıntı Gaziantep, Hatay, Adana ve Kahramanmaraş'ta da hissedildi. Depremin ardından halk paniğe kapılarak sokaklara çıkarak beklemeye başladı.
Oğlum torunlarım bana sarıldı. Bir gürültüyle çöktü. Aşağı indik, çocuk torunlarım bana sarıldı. Çok fazla korktuk. Allah'ım yardımcımız olsun.
Akşam saatlerinde yemek yediğimiz yerde yerden vuran deprem şeyinde korkup dışarıya kendimizi zor attık. İşte şu anda tedirginiz. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Çok korkuyoruz.
Osmaniye'de olan depremi hissettik. Osmaniyelere geçmiş olsun. Aşırı derecede panik olduk, hissettik. Bunlar hakkında bilgilendirme istiyoruz.